Yargıda şok edici bölüm geride kaldı. Yekta ve Ceylin Çınar'ı gizlice kaçırdı. Bölüm sonunda ise Yekta aslında kurtarılmaya çalışılan kişinin Ceylin olduğunu açıkladı. Bölüm biter bitmez ise Yargı resmi hesabından Ceylin'in dernekle ne bağlantısı olabilir sorusu soruldu. Yani buradan anlaşıldı ki asıl sorun görüntü silmek falan değil. Daha büyük bir sorun var. Yani Ceylin'in geçmişte bu dernekle yolu kesişmiş, iyilik istemiş ve karşılığında bu sözde iyilik derneğinde bir şey vermiş. Burada esasında çeşitli teoriler var. Ceylin'in dernekle kesişme olayı bize göre yakın zamanda gerçekleşen bir olay değil. Çünkü Mercan sonrası Ceylin daha adam akıllı ve sakin kalmaya çalıştı. Bu mesele muhtemelen eski. İlk teori Ceylin belki de Mercan konusunda bu derneğin kapısını çalmış olabilir. İkinci teori ise Engin'den kaynaklı bir yardım talebinde bulunmuş olabileceği. Çünkü Yekta da söz konusu konuya bilhassa hakim. Üçüncü teori ise birkaç bölüm önce Ceylin hatırlamak istemediğim bir hırsızlık olayı var geçmişte gibisinden bir itirafta bulunmuştu. Ceylin'den bu hırsızlığı söz konusu dernek istemiş olabilir. Bu itirafın boşa yapılmadığı düşünülürse akla en mantıklı teori bu geliyor. Bu da Ceylin'in üniversite yıllarına denk geliyor. Evet arkadaşlar, sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz seviniriz.